Evet arkadaşlar, şu anki arızamız cihaz sık sık çalışıyor diye çağrıldı. Aşağı yukarı on dört on beş katlı bir bina burası. Ee, tahminim elli daire civarı var. Ee, videosunu da göndermişti görevli arkadaş. Cihaz çok sık çalışıyordu. Onu da ekleyeceğim videosuna. Gelip kontrollerimize baktığımız zaman genleşme tankında hava kalmadığı tespit edildi. Ama patlak değildi. Ee, onu nereden anladık? Sibabını bastık. Ee, herhangi bir su çıkmadı. Ee, başka bir videolarımda da onu gösteriyorum. Sibabından hava çıkmadığını gördüğümde içine bir miktar hava bastım. Sonra tetikle kontrol ettiğimde tetikle kontrol ettiğimde saatin dibinden kaçırdığını gördüm. Diğer taraflarını, diğer aksamlarını da kontrol ettim. Oralarda herhangi bir arıza olmadığını, saatin dibinden kaçırdığını gördüm. Saatimi söktüm, teflonladım, geri yerine sıktım. Onun dışında e, tekrar kontrollerini yaptım. Daha önceki videolarımda da gösteriliyor orada. Kontrollerimde herhangi bir şey olmadığını ve şu anda hava takviyesini, yani cihazımızın istediği havayı dolduruyorum. Ee, biraz sonra bu sekiz sekiz buçuk bar basacağım. Ondan sonra çalışır durumda müşteriye tekrar teslimatını yapacağım.